Sen yap sen. Ben beceremem. Geç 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 geç.
Tamam başladık. Sen yaparsın yaparsın. Çekiyorum şimdi.
Geç. Geç.
Evet şimdi. <laughs> Evet, burası hakkında ne düşünüyorsunuz? İsmail Bey.
Bana sorma ya, hastayım ben bırak.
Kime soracağım? <laughs> Hasta mısın?
<coughs>
<laughs> Gitsin amına koyayım. Evet. Ne düşünüyorsunuz burası hakkında?
Burası. Vay anası.
Güzel olmuş. Büyük olmuş. Ve burası da bayağı bir derin.
Bayağı dediğin adam akıllı deri.
Derin. Bir düştük mü?
on metre vardır.
Bilmiyorum da.
Fazladır.
Dibi mi? Lan fazladır lan.
Ha.
Hmm. Bir tane çekeyim şöyle. Dayı oğlum burada.
Aa. Çok su birikmiş ya.
Biraz bir taş atsana şu aşağıya.
Herkes, herkes atmış.
Lan şurada taş var. Koca koca taşlar var amına koyayım. Görmüyor musun?
Adamlar nereden gitmiş şimdi?
Ne bileyim ben. Gitmişler işte. Abi millet manyak.
İyi, iyi çek şimdi, tam atıyorum.
At.
Ben de gidiyorum baştan.
Oğlum sesi duyuyorsun. Ne oluyor lan?
Vay gazlar var.
Ördek mi lan, gaz mı lan? At bir tane daha bakalım dayı oğlum. Lan hızlı atsana biraz ya.
Bak taştan beraber giderim diye şimdi. Bu. Şaka maka çok derin.
Derin. Bundan bir düştü mü tamam.
Karşıya gidemezsin buradan giderek. Gider misin?
Lan batarsın be.
Çeker bu seni ya.
Çeker şey, deniz gibi olmaz burası.
Aslında buraya kayık mayık şey yapmaları lazım.
Ne?
Kayık olmaları lazım böyle gezmek için, değil mi? <laughs> Ne yazmışlar buraya?
Ahmet Mehmet yazmışlar.
Buraya. A.
Cemil mi?
Rami. Aman akıllı sanki başka bir şey var. Onu sil. Orada bir şey var. <laughs>
<laughs> Tamam da bip koyarız oraya.
Oraya tut koy.
<laughs> Evet. Bayağı bir şey. Güzel bir yer.
Ya çok kıyıya gitme, kafamız döner bir de. Sen buraya düşse ben ne yaparım? Arabaya alır giderim. <laughs>
Vay hain vay.
Ne yapıyorum?
Bırakacağım beni.
Bırakacağım seni. Yo, arabayı da atarım. <laughs> Artık giderim ya.
<laughs> Sen ne bok yiyeceksin?
Buraları az çok biliyoruz.
Otostop basın şurada.
Adam geliyor şimdi. <laughs> Mallara bak, arabayı koymuşlar oraya.